Oh. Of. Abi şimdi ee, ben size yardım etmek istiyorum. Neden? Ee, şimdi VirtualBox var ya. Siz VirtualBox'ı ya video geldi şöyle bilmiyorsunuz ama ben okuyayım. Bak şimdi nasıl kurulur biliyor musun? Gidiyorsun ilk baştan e, aynen. Geliyorsun buraya. Hani VirtualBox yazıyorsun, tamam mı? Dur. İyi, sonra geliyorsun buradan en, en, en bokunu indiriyorsun. En iyisini indiriyorsun. Geliyorsun buraya. Bu ne amına koyayım? Güncelleme gelmiş. Neyse, Windows, Windows'ta Windows böyle aynen bu boku indiriyorsun. Bu boku indirdikten sonra ne yapman gerek biliyor musun? Açtın diyelim, tamam mı? Diyorsun bak new, add değil new. Yeni bir bok oluşturuyorsun. Şimdi bak senin ne yapman gerek biliyor musun? Folder'ı yerin olduğu bir bok seç. Tamam mı? Bak gel buraya, mesela benim diyelim bu var. Geliyorsun ananı e, buraya mesela G S M seçmenin içine koyuyorsun. Mükemmel. İsmini şey yaparsan daha pratik. Mesela bak Windows on bir yaptın, öyle yapıyor. doksan sekiz yaptın, doksan sekiz I S O'sunu gösteriyor. Bu I S O'yu alman gerek, tamam mı? Bu I S O'yu nasıl alacaksın? Diyelim ki biz Windows doksan sekiz kuracağız. Geliyorsun buraya, Windows doksan sekiz I S O yazıyorsun. Second Edition var. Bu bul bunu sadece I S O şey olarak buldur. Mesela I S O image altı yüz yirmi beş megabayt. Bunu indir diyorsun, tamam mı? Bende var büyük ihtimalle zaten bu. Ee, yokmuş. Ee, bunu indiriyorsun, tamam mı? Kaç, üç dakika bekleyelim bakalım. Bunun indiği sırada sen geleceksin Windows doksan sekizine, tamam mı? Buna iyi hafıza ve C P U. Abi ben bunu hep ortaya çekiyorum. Hafızayı da, hafıza değil pardon, RAM. RAM'i de ben Windows doksan sekiz kuracaksam beş yüz on iki yaparım bir daha gider. on kurduğumda ne yapıyordum? Bakayım ne yapmışım. Ay. Bu ne amına koyayım? beş iki yüz. Aynen kardeşim. Virtual disk oluşturacağım. Normalde buna ne kadar koymuşum mesela bakalım. yüz gigabayt. yüz gigabayt koymuşum. Buna iki gigabayt koyayım. Bana ne, zaten kullanmayacağım. Sonra bitiriyorsun. Bunu tamam bak açıyorsun. Açtın diyelim. Güzel. Ama bunu açamazsın. Bak çünkü bu, e, bak, e, burada storage yerinde bak ilkin gigabyte'ın var. Ama senin optical drive'ın yok. Bak bunda optical drive I S O. I S O, I S O şeyin. Bunu, e, böyle açtığında bak çıkmayacak, bulunmayacak. Senin bunu E, Power off'tan kapatıp kodumun şeyi tabii bir inse e, buradan yapacağız. E, benim tavsiyem Google'dan indirmeyin. E, şeyden indirin. Edge'den. Google niye bilmiyorum. Normalde ben on megabaytla indirebiliyorum. Google'da sadece iki oluyor. Bilmiyorum neden. Bak kaçla böyle böyle indiriyor. Neyse, bu inmiş, tamam mı şimdi? İyi, güzel. Şimdi bu Optical Drive'a benim zaten varmış indirdiğim. Olsun. Olsun. Bir kez daha indirmiş oldum. Başlatıyorsun, tamam mı? Bak, bu sefer istediğin kadar başlat. Bu sefer açılacak. Öbüründe de yine gösterdiğim gibi I S O var. Bunu açtığında VirtualBox zaten kendi kuracak. E, boot from hard disk diyeceksin. Böyle reset, çok fazla reset atacak. Veya C D-ROM da olabilir. Büyük ihtimalle C D-ROM, hard disk'ten değil çünkü. Aynen. Ee, böyle de bir bok yapmış olabilirim. Bir bok yapmış olabilirim. Aynen. Geldik. İyi, güzel. Setup'ını yapacağız şimdi. Güzel. Ee, böyle yapalım. Böyle. Aynen, enter. Bu sefer hard disk'ten yapacaktık galiba. Hmm. Hmm. Bak ne güzel, ben de güzel problemlerle karşılaşıyorum. Bir senedir yapmadım. Ee, bu bok olursa makineyi resetleyelim. İkiden devam edelim. C D ROM'la. Aynen. Yine aynı bok olursa çıkıp tekrardan kuracağım bu arada. Yapacak bir şey yok yani, lütfen. Ee, aynen. Şimdi kendi kurmaya başladı. İlk kez aynı yerden yapıyorsun. Hard diski formatlıyor. Sonra tekrardan hard diskten galiba kurulum yapacağız. Yapsın bir bulur. Ben bunu durdurayım. Nerede mouse'um, nerede? Mouse'um nerede? Tövbe bismillah, mouse'um nerede amına? Aynen kardeşim, bu yine oldu. Ee, Enter. Aynen kuruldu. Oldu, tamam. doksan sekiz setup için ilerle yapıyorsun. Bu uzun sürüyor bu arada. Bunu kaç otuz altmış dakika arası. Bunu bulursun internetten. Zaten bu videoyu tıklayınca senin doksan sekiz kuracağını düşünmüyorum. Ben çok kurdum bunu. Aşırı kurdum. Sıkıldım artık. E, typical kuracaksın.
Oh. Uzun. Uzun. Ya bu kadar abi. Windows on içinde aynı bokları yapıyorsun. Sadece daha kolay kuruluyor. O kısmı daha güzel. Makineden de çıktım. Windows onda da yine aynı şeyi şey yapıyorsun. Fakat benim büyük ihtimalle Windows on I S O'yu ben sildiğim için açılmayacak. Bakayım çünkü. Büyük ihtimalle öyle. Bu videoyu da şey yapabilirim. Silebilirim. Bayağı yer kaplıyor. Bakalım buna, tamam, switch diyelim. Olacak mı? Oldu. Tabii beş saate açılır şimdi, ben durdurayım videoyu. Kodumun şeyi beş saattir açılamadı. Ha, oo. Ben en son bunu içine sıçmış olabilirim bu arada. O yüzden sıkıntı yok. Windows onda da aynı, sadece gigabyte'ı bir de RAM'i daha çok yapıp video hafızasında yapabilirsin. Windows'un evet içine sıçmışım ben. Sıkıntı yok ama ee, doksan sekizden on bire kadar her boku kurabilirsiniz. Apple kısmı biraz, biraz sıkıntılı Apple'ı kurmak. Hiç kurmadım. Aktivasyon şeyleri falan da daha kazık oluyor. Bir de optimizasyon sıkıntısı oluyor. Apple kurmayı öğrenmem zaten hani ni- niye? Neden? Şeyi de anlatayım. File'da ne bok yapılıyor bilmiyorum. Makineye girip burada durdurup reset atabiliyorsunuz. Her bok yapabiliyorsunuz. View'dan full screen moda adam akıllı. Oo, geri gelmişiz. Ee, System otuz ikiyi silmemişim. View'da tam ekran yapmak için device'e gelip Insert Guest Addition C D Image'a tıklıyorsun. Kuruyorsun. Kurduktan sonra View'dan Seamless modu açabiliyorsun. Input'tan keyboard'un şeylerini, devices'dan da yine bağlayabildiğin şeyleri ve dosya iki senin orijinal bilgisayarınla dosya aktarımını yapabiliyorsun. Ee, bunu geçmenin yolu da e, C M D'yi açıp bir bok bir bok bir bok yapmaktı. Fakat onu büyük ihtimalle ben Sistem otuz ikiyi siktiğim için yok artık yine. Olsun. Dediğim gibi Windows doksan sekizden on bire kadar kurabilirsin. Fakat Apple kurmak istersen ee, Apple sıkıntı. P C'de tam optimize, optimize olmuyor gibi bir bok. Ee, kasar masar. Zaten niye Apple kuruyorsun, gerizekalı mısın? Linux kurabilirsin. Her boku kurabilirsin burada tabii. Bütün I S O'ları, yani tipleri istediğin gibi seçebiliyorsun. E, Linux güzel. Bir aralar kurmuştum. İyi çalışıyor. Fakat zaten Linux kullanacaksan direkt Windows'a siktir at. Öyle kur. Valla bu kadar.
Kurarsın yani, çok hızlı kurarsın. Yaparsın. Edersin. Başka da bir şey demiyorum. E, bitiyorum abi. Şimdi yardım etmiş miyimdir? Ben bunu izlesem becerirdim abi. Daha ne? Daha ne istiyorsun? Al mesela bir Windows on bir bile doksan sekiz kurmuşum. Burada bunlar V D I'ler, her bok duruyor mesela, bakalım. Kaç G B? Mesela on, on kaç on iki G B falandı. Bak Windows on bunu da kurmuşum mesela. Bu ne kadar? Bak bu da on üç G B. Böyle eski bir hard diskiniz varsa bağlayıp direkt yapıştır. Oluyor, bitiyor, gidiyor zaten. Diyeceğim bu kadar, hadi siktirin gidin.